Zahide Yetiş'le Mutfak Bahane'de geldik, soframıza oturduk, hatta kurulduk. Önümüzde şambali var, kıymalı pide var, mercimek köftesi var. Sıra tatmaya geldi. Hazır mısınız?
Evet.
Hadi buyurun o halde, afiyet olsun. Herkes tattı herhalde. Buyurun.
Altta şerbet var, üstte yok. Benim künefemin şerbetini çok şekersiz.
Sizin künefenizi beğenmiştim.
Yok, ben
O konuda ben yorum yapmamıştım. Ben sizin tatlınızı beğenmiştim.
onu genel olarak söyleyeceğim zaten. Genel olarak söyleyeceğim. Katılırsan. Bak, alt şerbetli,
Yo, size katılmıyorum. Ben yaptığım yemeğin arkasındayım.
altı şerbetli, üstü şerbetsiz.
Size göre.
Ve irmik çıtır çıtır ağzıma geliyor. Kimyon en büyük özelliği. Mercimek köftesinden kimyonu aldı. Mercimek köftesini ağzına aldığın zaman kimyonun tadını alacaksın. Kimyon yok.
Ben kimyon kullanmıyorum ama normalde de kullanmıyorum.
Tuz yok. Ben genel anlamda mercimek köftesini bildiğim için söylüyorum. Biber olmaz. Mercimek köftesinde yeşil biber ve ürün çok büyük doğranmaz. Pideye geçeyim. Yumurtalı pidenin etin pembe.
Etimin pembe olmasına katılmıyorum. Hiçbir şekilde katılmıyorum. Çok iyi pişti. Yumurtanın beyazından kaynaklı bir şey olduğunu düşünüyorum.
Görüyoruz.
Hayır. O pembeleşmiş değil. Ben içerisine salça kullanmadım. Çok az, çok az yani.
Soğan, dediğim gibi eleştirim size bu.
Daha ne olsun Süleyman Bey? Öldürdün kızı vallahi.
<laughs> Yok, gerçekten.
Daha size ne kaldı bilmiyorum.
Yok gerçekten hani
Şu an Süleyman abinin strateji yaptığını düşünüyorum. Olsun. Ben yemeğimin her zaman arkasındayım. Çok iyi yaptığıma inanıyorum. 29 yıllık evliler, 5 yıllık evliyim. Onlara taş çıkardığımı düşünüyorum. Yemeğimin arkasındayım.
hayır bak da tecrübe 29 yıllık evliliğe bakmıyor.
21 yıllık evliyiz. Evet ama
Tecrübe 30 yıllık yaptığın işe bakıyor.
Ben yemeğimin arkasındayım.
Ben 30 yıllık. Sen buna şambali diyebilir misin? Bu ne olmuş biliyor musun?
Derim. Her şekilde derim.
Bu ne olmuş? Şambaliyi ben size öğreteyim. Şambali ortadan kesilir.
Ama şu an yaptığınız hoş değil ama nimetle şu anda
Hayır, nimeti ben sana öğretiyorum. Bir şey yapmıyorum bakın. Şambali ortadan kesilir. Arasına ceviz koyulur. Tarçın koyulur.
size göre hayır, İzmir'de bu şekilde değil.
İzmir, ben genel anlamda söylüyorum. Ben kendi bildiğimi söylüyorum.
Hayır, genel diye bir şey yok.
Bakın, şambali şu şekilde kek gibi olmaz.
Ben kendi yöremin yemeğini yaptım.
Siz yaptığınız revani, kuru revani. Bu kuru bir revani.
Peki, teşekkür ediyorum. Çiğdem.
Gerçekten de çok kuru olmuş.
Hiçbir şekilde şeker tadı öyle hani aman aman bir şeker yoğunluğu yoktur. Gerçekten de eşime katılıyorum bu konuda. Böreği beğendim. Buna ne diyorsunuz siz?
Pide.
İzmir pide.
Pide. İzmir pideyi beğendim. Hoşuma gitti. Ama köften gerçekten de olmamış.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Gizem, nasıl buldun?
Ben vallahi tam beklediğim performansı aldım yani ikisinden, elinize sağlık. Hatta daha yiyecektim de ayıp olmasın diye bıraktım.
Yeseydin hayatım, niye ayıp olsun?
Tatlı Süleyman Bey'in dediği gibi aslında revaniye benzettim ama ben hiç şambali yemediğim için yorum yapmayacağım. Ben yine de tadını çok beğendim. Yani ne şerbeti az olmuş fazla olmuş. Yani şöyle söyleyeyim kısaca, bence tam puanlık bir menü yani bu benim için.
Çok teşekkür ederim.
İbrahim sen hiç sesin çıkmıyor.
Ben de kıymalı pideyi normalde çok severim. Eşimin dediği gibi yemek de gayet güzel olmuş. Yani evet.
Tatlıyı sevdin mi?
Normalde tatlıyı sevmem ama güzel olmuş.
Peki, teşekkür ediyorum. Keziban ablacığım, nasıl buldun?
Vallahi ben güzel buldum. Zaten ben hamur işini çok severiz biz. Güzel pişmiş, güzel. Hoşuma gitti, güzel.
Sen hamur işi mi yapacaksın bana?
Evet.
Oo, hadi bakalım. Nasıl buldunuz?
Tatlı biraz böyle bir kuru geldi bak. Hani onu söylüyorum. Bu pide hani bu da güzel, tadı tuzu da güzel. Kıyması biraz az böyle çiğ mi geldi bilmiyorum. Bana öyle geldi. Şu köfte güzel, köfteyi sevdim. Ya benim söyleyeceklerim bu kadar. Güzel, elinize sağlık. Teşekkür ediyorum
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
canlar.
Peki, teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Ayla, nasıl buldunuz?
Ben de beğendim. Ama yumurtalı pidesinin evet kıyması biraz çiğ gördüm, buldum.
Değil mi? Ha, az ben de öyle gördüm, evet.
Evet, çok az bir şey yani çiğ. Yani tatlısına diyecek bir şey yok. Tatlını beğendim. Mercimek köftende evet iç malzemem biraz büyük olmuş. Yani ondan başka bir şeyim yok yani.
Evet, onları eşim kesti. Eşim kesti. Yani o konuda eşimin kendisini savunmasını istiyorum. Bu yemekleri tek başıma yaptım. Eşimin kestiği şeyi de tek başıma savunamam artık. Yani tek başıma yarışıyor gibiyim zaten şu an.
Eşimin gerçekten şeyi çok yüksek. Ben hiçbir şey yapmadım. Eşim tek başına yani tek başına yarıştı.
Sen söyleneni yaptın. Peki. Diyecek bir şey yok o zaman. Ercan Bey, nasıl buldunuz?
Vallahi ben öncelikle şu pidenin hamurunun inceliği, kıvamı çok iyi olmuş kardeşim. Tebrik ediyorum. Ama pide yerine sanki ben güveç yedim. Normal şartlarda benim bildiğim şambali, yani İzmir usulü bilmediğim için söylüyorum sadece. Sadece hafiften şöyle bir dikdörtgen şeklinde gelip üzerine hani o tarz bildiğim için bu sanki biraz böyle hani kek tarzında, kekin biraz daha yoğunlaştırılmış şekerimsi, biraz da şerbet üzerine dökülmüş. Bir de şanssızlığın biraz da sanki şu kenarı biraz yanmış gibi olmuş.
Ya kenar kısmı denk gelmiştir.
Değil mi? Evet, yanmış gibi olmuş.
Şimdi açıkçası bu şambali mi, Fakat her neyse şahane olmuş.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ama mesela niye bir de şambali gibi gelmedi? Tarçın yok. Biz İzmirliler tarçın da ekeriz üstüne ve asıl o zaman güzel olur.
Evet.
Bir de üzerine böyle neydi onun adı? Fıstık koyarız, yer fıstığı koyarız.
Evet, yer fıstığı.
Asıl o zaman şambali olur aslında.
Yer fıstığı, evet.
Hani bu ama bu şambali mi bilmiyorum.
Arasına veya üstüne.
Hadi değil de diyemiyorum. Sana rağmen bu kız puan alacaksa alacak. Gerçekten çok fazla ve çok geliyor mercimek köftesinde. Pideye bayıldım ama ben özellikle hani rica etmiştim. Benim için yumurta da kırdı. Gerçekten incecik ve çok lezzetliydi. Ellerinize sağlık. Şimdi Çiğdem'le Keziban. Kız dün siz neler konuşmuşsunuz öyle burada?
Kiminle?
Fokur fokur kaynamış buralar Çiğdem'le. Hatırlamıyor musun?
Vallahi ne konuşmuşsun unuttum.
Heh, hatırlatacağım ben sana. Buyurun. Bak izle.
Ne konuştun kız?
Kezban abla ayıp değil mi bir puan verdiniz? Yani o kadar görüyorsunuz. Emeğimiz var, o kadar koşuşturuyoruz. Yani ayıp değil mi o bir puanı eşin veriyor?
Çiğdem sen niye benim eşimden şüpheleniyorsun? Bir verdi, bir verdi. Nerede gördün bir verdiğini?
Ya niye şüpheleniyorum? Çünkü ablamsın. El açması oruğu beğenmedi. Böreğimi beğenmedi. Künefeyi beğenmedi. E peki yani herkes beğendiği halde kim verebilir o biri? Siz verdiniz biri. Çünkü hiçbir şeyi beğenmedi.
Şüphelensen şüphelen, şüphelenme boş ver ya.
Tamam canın sağ olsun. Teşekkür ederim.
Çiğdem sen ne ara Keziban Hanım'ı yakaladın da nasıl bir verir senin kocan? Hay kocası da burada.
Aynen. Aynen. Öyle bir tatlı konuşmamız oldu.
İçinde kalmış.
Tatlı diyelim.
Ama kimse kimsenin ne verdiğini bilmiyor.
Bakalım şimdi kaç vereceksiniz?
Hayatım bir verdiklerinden o kadar mı eminsin?
Değilim.
Bence de olma yani.
Değilim.
Şimdi mutfağa gittik, masaya geldik. Bakın hanımlar neler söylediler.
Biz bunların hepsini bir güzel jelatin aynen aynen kapattık.
Streç, evet streç filmle kapattınız.
Ama bakar mısınız? Hepsi ve mercimek dökülmüş burada. Bende böyle bir şey yoktu. Olduğu gibi burası dehşet açık, aynen açıkta.
Açıkta.
Et bile sarılmamış.
Hani et nerede?
Et bile bakar mısınız Zahide Hanım? Nasıl konmuş?
Et bile dediğin en önemlisi et zaten. Aynen. Bunlar nasıl oldu sizce, görüntüsü nasıl?
Görüntüsü güzel.
Güzel.
Hadi bakalım nasıl olacak?
Görüntüsü güzel. Ama ben burayı kabul etmiyorum. Ben bu kadar kullandım, böyle bir şey yoktu.
Annem hiç konuşamadın Keziban.
Vallahi güzel ama biraz işte yiyecekler, kalan yiyecekler kapalı durmamış, dağınık olmuş. Ama o kadar da pis değil, o kadar da temiz değil. Orta, orta.
Arası bir şey. Peki hadi bakalım. Diğer iki kızım beni bekliyorlar.
Aynen.
Şimdi masaya gidiyorum. Aile ve Gizem yanımda. Buyurun masamız sizin. Hanımlar.
Ben önce bıçaklardan başlayayım izin
Bence de.
Başla.
verirseniz Zahide Hanım. Eksik siz de gördüğünüz gibi. Yani runner'ı serememiş. Dün çok iddialı konuşmuştu gerçekten. Dün bir balon gibiydi. <laughs> Bugün de bayağı patladı.
Evet.
Eyvah eyvah. Ben neye bakıyorum özellikle?
Dolap kapaklarına bakıyorsunuz. Demek ki neymiş? Tuzlukta eksik, iddialı konuşmamak gerekiyormuş.
Evet, tuzluk da yok.
Var mı söyleyecek bir şeyin?
Yok, aynısını söyledi Gizem Hanım zaten <laughs> geri kaldığında.
Peki. O halde buyurun yorumlayın kızlarımın söylediklerini. Şu dolap kapakları hakkında bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Gerçekten sinir oluyorum. Onları bir şey alırken kapatın. Hani onu alıp da bu tarafa getirirken o açık kalıyor. Ama onu alırken işte ayağınızla bile oluyor. Şöyle bir kapatıverin yoksa açık kalıyor. Nasıl buldunuz yorumları?
Yani <laughs> acımasızca buldum. Çok acımasızca buldum.
Tamam peki.
Herkes hak ettiği puanı verirse.
Evet lütfen vicdanlı olun.
Aynen öyle zaten.
Yani hep söylüyorum bir puan çok az.
Neyse o.
Bu kadar emek var. Herkese söylüyorum. O halde bunları topluyoruz arkadaşlar. Puanlamaya geçiyoruz.
Mutfak Bahane.
Ve buyurun puanlamaya geçelim. Herkes yazdı mı? Peki ilk dörtlüyü alabilir miyim? Evet arkadaşlar puanlarınızın içinde Derya ve Anıl'ın masasında bir puan var mıdır yok mudur?
Ben yoktur tahmin ediyorum.
Var mıdır yok mudur?
Vardır.
Bu kadar emin misin?
Eminim.
Kim vermiştir?
Çiğdem abla diye düşünüyorum ya da Süleyman abi.
Ya.
Bir tane midir iki tane midir?
İki tanedir.
İkisi de bir vermiştir diyorsun.
Evet.
Ben düşünmüyorum ama biri olacağını.
Benim eşim her zaman iyi niyetlidir. <laughs>
Yani eğer bir veren varsa bu masada gerçekten haksızlık etmiştir. Var mı Derya?
Var.
Var. Ama yok.
<laughs> Yani ben de o kadar.
Yok. Güzel de puanlar gelmiş. Ne Çiğdem Hanım ne Süleyman Bey size bir vermemişler. Gel hayatım al bunları lütfen. Toplam puanı buradan çıkartalım. Puanlarınız kötü değil ama bakalım ne gelecek. Fakat dediğim gibi bu oyunu aslında sizin daha fazla puan alabilmeniz için yaptım.
İnşallah beğenmişsinizdir. Ben çok keyif alıyorum. Çünkü gerçekten bir anda 5 puanla, ki dün 4 puan aldılar. Kendi eşine de 4 puanı vermiş oldu.
<laughs>
Aynen. Beşi niye
Ama ben böyle bir şey görmedim.
Ben emin ol değiştirecektim ama
vermeyeyim canım? Beşi.
Peynir sürüşünden anladı adam ya karısının.
Aynen.
18 puanlarını 22'ye çıkarttılar. Çok iyi bir puandı. Kendi şansınızı kendiniz yaratacaksınız ama bunun için eşinizi gerçekten iyi biliyor olmanız lazım.
Ama Zahide Hanım hani biz biri hak etmemiştik.
Bence de hak etmemiştiniz.
Evet gerçekten de yani biz birlik hani kim verdi bilmiyorum. Hani Derya ile Anıl'la asla zaten şüphe etmiyorum. Ama İbrahim'le şüpheleniyorum.
Çiğdem abla, benim masam biri hak etmiyordu ama senin masan hak ediyordu.
İbre deryaya döndü şu an.
Peki hayatım, bunu cuma günü bol bol konuşacağız. Ve merak etmeyin, cuma günü kim kime hangi puanı vermiş, kim ne haksızlık yapmış, kim hak etmiş, hepsini konuşacağız. Peki arkadaşlar, Derya ve Anıl'ın bugün toplam puanı 22 puan, artı 1 puanları var, 23 puan. Nasıl?
Aynen.
Evet, güzel.
Bence güzel.
Güzel.
Teşekkür ederim.
Ama biraz daha fazla olmalıydı bence. Yani.
Teşekkür ederim. Herkese teşekkür ederim.
Bu ürünlere göre biraz fazla oldu.
Ben yemeğimin her zaman arkasındayım.
Herkes yemeğinin arkasında. Bugün bir bulgur pilavı da pişirsen arkasında olacaksın.
Evet.
Ama ürünlerin eksiklerini de söyledim.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Peki siz lütfen sohbete devam edin.
Ben gerçekten çok beğendim yani.
Ben de sizinle açık dedikodu yapayım mı?
Başka yorumum yok.
Aslında onlara söylemedik. Ama dün biri Derya vermiş. Hani o yüzden ona aslında kızgınım bir taraftan. Asla hak etmemişti. Ama bugün menüsü güzeldi. Hızlı çalıştılar. Pide güzeldi. Çok güzel bir tatlıydı. Evet, soğanlar büyüktü. Şurada şu çocuk 5'i alaydı. Ya da 4, 3, 2 de alsaydı olurdu yani. Bir verdi ya karısına. Şaşkınım benim. Hani orada kendi kendine, ona rağmen puanları gayet iyi. Ve ben dün kaç verdiğimi hatırlıyorsunuz. Bugün de menüyü beğendim. Haksızlık olurdu. Dün de beğenmiştim, bugün de beğendim. O yüzden yine
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.